Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi Temmuz biliyorsunuz Kıbrıs Barış Harekatı'nın ellinci yıl dönümü. Tüm Kıbrıs Türk halkının Barış ve Özgürlük Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Türkiye Cumhuriyeti Devleti birçok Cumhurbaşkanımızla beraber, birçok yetkiliyle beraber bu, bugün Kıbrıs'talar. elli gemimiz Kıbrıs açıklarında. İnşallah Kıbrıs'a bizim desteğimiz elli yıl önce olduğu gibi bundan sonra da sürekli olacak, olmaya da devam edecek. Son günlerde Doğu Akdeniz'de bilindik bir oyun daha hayata geçirilmeye çalışılıyor. Kendi silahlarını, gemilerini, denizaltı ve helikopterlerini üreten Türkiye'ye gözdağı vermek için önünü kesmek isteyenler var. Ancak dün olduğu gibi bugün de bu kirli oyunlara karşı dimdik ayaktayız ve dur diyoruz. Ülkemiz gerek sondaj gemileriyle birlikte gerek diğer tüm unsurlarıyla Doğu Akdeniz'de bulunarak mesajını net bir şekilde dünyaya iletiyor. Kıbrıs ve Akdeniz kesinlikle emperyalistlerin sömürü alanına haline gelmedi, gelmeyecek de. Değerli arkadaşlar, Gazze'de devam eden İsrail saldırılarına da değinmek istiyorum. Biliyorsunuz masum insanları, yaşlı genç kadın demeden hayatlarını kaybettiği, binlerce kişinin evsiz kaldığı bu trajik olayda hepimiz derinden üzülmekteyiz. Başta haydut devlet Amerika ve batılı emperyalist olma, ülkeler olmak üzere Siyonist İsrail'e sürekli destek veriyorlar ve Gazze'de bir katliam yaşanıyor. Bu katliama Türkiye Cumhuriyeti Devleti haricinde birçok ülke sağır, dilsiz kalıyor. İnşallah Gazze'deki kardeşlerimiz bağımsız olacaklar. Biz başkenti Doğu Kudüs olan Filistin Devleti'nin de kurulacağına canı gönülden inanıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Gazze'li kardeşlerimizin yaşadığı dramları gündemden düşmemesi için her ortamda dile getiriyor. Türkiye olarak elimizden gelen tüm imkanlarla Gazze'nin ve Filistin'in yanında olmaya devam edeceğiz, devam ediyoruz. Kıymetli basın mensupları, geçtiğimiz haftalarda şehrimizde yaşanan Suriyelilere yönelik bazı saldırılar ve bu saldırıların büyümesi için de çok sayıda provokasyon ve eylem gerçekleşti. Hepiniz de takip ettiniz.
Bu tür saldırılar ve kışkırtıcı davranışlar huzur şehri Kayserimizde barış ve huzurumuzu zedelemekten başka hiçbir işe yaramamaktadır. Unutmayalım ki Suriyeliler hepsi tek tek göç idaremizce kayıt altında tutulmaktadır. Bu yaşanan üzücü olaylar karşısında başta Kayseri Valimiz Sayın Gökmen Çiçek'e, Emniyet Müdürümüz Sayın Atanur Aydın'a ve sağduyulu davranan tüm hemşerilerime yürekten teşekkür ediyorum. İnşallah bu tür olaylar ilimizde bir daha olmaz. Olmaması için de hepimizin çaba göstermemiz lazım. Kıymetli arkadaşlar, son olarak da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yürüttüğümüz çalışmalardan kısaca size bahsetmek istiyorum. Malumunuz ülke gündeminde çokça meşgul eden kanun teklifleri bir kısmı komisyonda, bir kısmı meclis gündemine geldi. Bunlardan birkaçını söyleyeyim size. Vergi adaletinin güçlendirilmesi, doğrudan vergi payının arttırılması, vergilemede güvenliğin sağlanması, eşit ve adil bir vergilendirme usulünün ortaya konması için vergi kanunları ve bazı kanunlardaki değişiklik tasarısı meclise geldi. Hayvan ve çevre sağlığının gözetilmesi kaydıyla hayvanları koruma kanununda değişiklik yapılması şu anda komisyonda görüşülüyor. dokuzuncu yargı paketi komisyonlarımızda değerlendirilen bu kanun tasarıları Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldiğinde ülke ve vatandaşlarımızın lehine ne gerekiyorsa yapılacağından hiç kimsenin şüphesi olmasın. Kayseri'nin kalkınması ve vatandaşlarımızın refahı için de Kayserimizle ilgili projeleri takip ediyoruz. Eğitim, sağlık, ulaşım ve tarım alanlarında yaptığımız yatırımlar ve yasalarla Kayseri'nin geleceğini daha parlak kılmak için biz tüm milletvekilleri ve Kayseri'deki idarecilerimiz olmak üzere var gücümüzle çalışıyoruz. Özellikle gençlerimizin daha iyi eğitim alabilmesi, sağlık hizmetlerinin kalitesinin arttırılması ve çiftçilerimizin desteklenmesi için birçok yeni düzenleme üzerinde çalışılmaktadır. Milletvekili olarak on dört aylık süre içerisinde on yedi adet te- kanun teklifinin yanı sıra şehrimizde vuku bulunan sorunları ve talepleri gerek Gazi Meclisimizde dile getirerek, gerekse Bakan, Bakan Yardımcısı ve Genel Müdürlük düzeyinde birebir görüşmelerimiz neticesinde hızlıca çözüme kavuşturmanın sevincini yaşıyoruz. Bugüne kadar hemşerilerimizden iki bin beş yüzden fazla talep tarafımıza ulaşmış olup bu talepler ile tek tek ilgilendik, ilgilenmeye de devam ediyoruz. Vatandaşlarımız ile görüşmelerimiz Kayseri'de il, il binamızda olduğu gibi Ankara'da meclise gelen kardeşlerimizle de sürekli görüşüyoruz. Elimizden gelen her şeyi de vatandaşlarımız için, bizi ziyaret eden insanlar için yapmaya çalışıyoruz. Zaten geçmiş dönemde e, Mustafa Elitaş Bakanımız AK Parti Grup Başkan Vekili iken Kayseri'deki kooperatif mağdurları ile ilgili bir kanun meclisten geçirmiş. O tamamen Mustafa Elitaş vekilimizin desteğiyle, onun inisiyatifiyle çıkmış bir kanun. Fakat Anayasa Mahkemesi'ne götürülmüş. Anayasa Mahkemesi orada Kayseri'ye özel bir şey olduğu e, varsayımıyla Kayseri yazılmasa da bazı oradaki zikredilen şeylerden kaynaklanan iptal söz konusuydu diyor. Bu iptal gerçekleştikten sonra, yani meclisten çıktıktan Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilene kadarki süre içerisinde hızlı hareket eden aslında kooperatif mağdurları mağduriyetlerini gidermişler o kanundan dolayı. Fakat hızlı hareket edemeyenler Anayasa Mahkemesi iptal edince mecburen eskiye döndü. Bu sadece Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın, Ticaret Bakanlığı'nın işi değil, bir de Maliye Bakanlığı var işin içinde. Üç bakanlığın bu işi beraber çözmeleri gerekiyor. Ben şunu biliyorum, Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Ticaret Bakanlığı'ndaki yetkililerin görüşmeleri devam ediyordu. Onu da Haseki Bakanımız başlatmıştı. Ama biraz geçen buradaki konuşmada herhalde yanlış anlaşılma var. Çünkü Kayseri'deki kooperatif mağdurlarının en son laf söyleyecekler insan Mustafa Elitaş Bakanımız. Çünkü gerçekten çok büyük çabalarla bir kanun çıkarmış fakat Anayasa Mahkemesi iptal etmiş. Bizim de çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçte biz onların mağduriyetinin giderilmesi için e, takipçi olacağız. Elimizden geleni yapacağız.